Öyle mi? Bir dakika abi, daha hazır değiliz.
Öyle bir, öyle bir kayıt.
Kapa.
Ömer.
Defne resmen Ömer'e kur yapıyor. Kız daha ne yapsın? Haklı. İyi ki de yapıyor. Oh.
Merhaba, ne haber?
Gayet iyi. Sağ ol. Senden ne haber?
Ben bu konuda Aliye'ye katılmıyorum. Bir kere her şeyden önce bu fragmanı çok iyi kesmişler. Kesinlikle Aliye'nin de söylediği gibi Defne'nin Ömer'e kur yaptığını zannetmemizi istiyorlar ama ortada başka bir oyun dönüyor. Tabii kur yapıyor o ayrı da Defne başkasından bir tatil teklifi almış, Ömer'i delirtmek için, kıskandırmak için anlatıyor ona bunu. Ömer o yüzden yapma diyor. Görürsünüz.
Ay enerjimiz nasıl tuttu? Biz niye daha önce birbirimize şans vermemişiz ki?
Defne, yapma.
Ne yapma?
He, bu arada büyük ihtimalle Deniz. Deniz Tramba Defne'yi tatile ya.
Fazla çalışmak iyi gelmiyor bence sana.
Monterosa'ya falan mı gitsek böyle üç günlüğüne? Böyle bir gevşeriz, içimiz açılır, enerjimiz değişir.
Başka işlerim var.
Kafanın karışmasından mı korkuyorsun? Yani ben öyle bir fikir söyleyeyim dedim. <laughs> Ee, ne diyorsun?
Kiralık Aşk yeni bölümüyle Cuma akşamı Star'da.